Yine hazan, yine yaprak dökümü. Hayat ağacımın kökten sökümü. Bilmem diri miyim yoksa ölü mü? Geriye kalan bir kâğıt, bir kalem. Ruhum engin denizlere dönüktü. Dilim elemini döktükçe döktü. Lakin mavinin de rengi sönüktü. Derya yerine bir kâğıt, bir kalem. Rûzgâra yakışan esip geçmektir. Aşığın muradı sevda çekmektir. Çölde bir yudum suyu beklemektir. Benim yağmurum bir kâğıt, bir kalem. Ay güneşe, gün geceye yanaştı. Ak karaya, kara aka karıştı. Tüm yumaklar birbirine dolaştı. Düğümü çözdüm. Bir kâğıt, bir kalem. Nevşehrî'yim, bir canım var, bir ismim. Ne duyulur, ne görülür cismim. Cebimde bozuk param, eski resmim. Hicran sermayem, bir kâğıt, bir kalem.